Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Medyum hocalığı veyahut da yıldızname ilmi adı altında bir takım bilgi veren insanların yaptığı işler doğru mudur? Güzel kardeşlerim, bu yıldızname nedir? Siz o hocalara doğum tarihinizi, annenizin ismini veriyorsunuz. O kişiler de size gelecekten bilgi veriyorlar. Yani işte diyor ki senin haftaya bu şekilde kötü bir haber alacaksın veyahut da iyi bir haber alacaksın. Yahut da falanca ile evleneceksin veyahut da eşin seni aldatıyor, falanca birisiyle aldatıyor gibi bir takım gelecekten haber veriyorlar. Bu şekilde kendilerine göre uyduruyorlar. Bu konu hakkında Kur'an ve sünnet ne diyor? Bu, bu şeyler doğru mudur? Kur'an ve sünnette bir delili var mıdır? Yoksa Kur'an ve sünnet bunun batıl olduğunu mu söylüyor? Güzel kardeşlerim, Neml suresinin altmış beşinci ayetinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Estaizu billah, قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ اِلَّا اللّٰهِ. De ki Allah dışında yerdekiler ve göktekiler hiçbir şekilde gaybı bilmezler. Bu şekilde Allah'tan başka gaybı bilen hiç kimse yoktur. Em indehumul gaybu fehum yektubun. Yoksa gayb ilmi onların yanında da mı bunlar bu şekilde yazıyorlar diyor Tur suresinin kırk birinci ayetinde Allah Azze ve Celle. Güzel kardeşlerim, bu kişilerin peşinden sakın gitmeyin. Bunları dinlemeyin, bunları takip etmeyin. Özellikle sosyal medyada bayağı çoğalmışlar, bayağı hesap açmışlar. Bir sürü böyle hocalar çıkmış. İşte ismine medyum yazıyorlar. Bakın medyum gördüğünüz zaman bunları takip etmeyin. Bunların peşinden gitmeyin. Veyahut da yıldızname, işte ben bakım yapıyorum diye bu şekilde size bir söz söyleseler, takip etseler sizi, siz onlara geri dönüş yapmayın. Allah muhafaza onlara inanırsanız, onların gerçekten gelecekten haber verdiğine inanırsanız dinden çıkmış olur insanlar. Ve bu şekilde dikkatli olun, bunların peşinden gitmeyin. Bunlar müneccimdir, sihirbazdır, kahindirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları reddediyor ki ayet-i kerimede de Allah azze ve celle açık bir şekilde diyor. Allah'tan başka gaybı kimse bilemez. Cin suresinde geçen ayetlerde Resullerine izin vermiştir mesela. Allah azze ve celle bazı Resullerine gaybi bilgiler vermiştir. Mesela İsa aleyhisselam Ali İmran suresinin kırk dokuzuncu ayette geçtiği üzere e, havarilere diyor ki ben sizin ne yediğinizi ve evde ne biriktirdiğinizi haber veririm diyor. Veyahut da Yusuf aleyhisselamın zindandayken e, o kişilerin o günkü geleceği yemeği haber vermesi gibi size hangi rızık geleceğini daha size gelmeden ben haber veririm diyor. Bu şekilde Allah azze ve celle Resullerine gaybi bilgiler vermiştir. Bunun dışında hiçbir kimsenin gaybi bir şekilde haberi olamaz. Kesinlikle bunları dinlemeyin. Bunların peşinden gitmeyin. Bakın geçen bir ablamız da bana yazdı. Çok da yazan var.
Bazen geri dönüş yapamıyorum, vakit bulamıyorum. Ee, bu şekilde demiş ki bayan ablamıza, senin annenin mi artık kaynananın üzerinde sabun büyüsü var, senin benim yanıma gelmen gerekiyor. Bakın demek ki bu kişiler ahlaksızdır. Bu şekilde bayanları tuzağa e, çekmek için, tuzağa koymak için bu şekilde onları kandırıyorlar. Özellikle buradan bayanlara, sonra bütün Müslümanlara, erkek bayan herkese sesleniyorum. Allah için bunlara kanmayın, bunlara inanmayın. Sizin psikoloji bir sıkıntınız varsa, eşinizle aranız bozuksa, kaynananızla, sevdiklerinizle aranız bozuk diye hemen böyle şeylere başvurmayın ya. İşte bana cin musallat olmuş, ben onların yanına gideceğim. Güzel kardeşlerim, bütün sıkıntılarımızı cinlere veyahut da bir şeylere maalesef ki mal ediyoruz. Sonra bu tür sapık kişilerin peşinden gidiyoruz. Sebebi de çaresiz kaldığımız içindir. Bunu yapmamıza gerek yok. Allah'ın ayetleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti apaçık ortada. Bizim için Allah'ın ayetleri şifadır. Kalkıp da bu tür işte ben cinlerden haber alıyorum, ben gaybtan haber alıyorum. Bunlar hepsi yalandır. Ne melekler gaybı bilirler, bilirler, ne cinler bilir veyahut da ne insanlar bilir. Allah dışında hiç kimse gaybı bilmez, geleceği bilmez güzel kardeşlerim. Bu şekilde sizi Allah için uyarıyorum. Bunların peşinden gitmeyin. Sosyal medyada özellikle bu sapık bidat ehli olan kişiler bayağı çoğalmış. Bunlar zaten eğer gelecekten kendileri bile haber verdiğini söylüyorsa, iddia ediyorsa dinden çıkarlar. Allah muhafaza kafir olurlar. Bunlara inananlar da dinden çıkarlar. Bu yüzden güzel kardeşlerim dikkatli olun. Geçen ben gene öyle birinin canlı yayınına denk geldim. Maalesef ki yaklaşık üç dört bin takipçisi vardı ve onu takip edenleri çoğu da bayan kardeşlerimizdi. Canlı yayında hepsi işte diyordu, hocam eşimle aramız bozuk, acaba eşim birisiyle mi görüşüyor? Doğum tarihini yazıyorlardı, anne ismini yazıyorlardı. O hoca da bir takım bilgiler veriyordu. Maalesef bunu görünce insan üzülüyor ya. Bu kadar Kur'an ve sünnetin içinde apaçık deliller varken, bizim faydamıza olacak şeyler varken, Kur'an ve sünnet yolunda çalışmamız gerekirken kalkıp da böyle batıl şeylerin peşinden gidiyoruz ya. Ama maalesef ki hak olan şeyler bu şekilde yayılmıyor. Nerede batıl varsa bizler de maalesef koyun gibi bunların peşinden gidiyoruz. Sonra birisi böyle bir sapığın tuzağına düşse ondan sonra bütün hocalara laf geliyor. Bu yüzden güzel kardeşlerim bunların peşinden gitmeyin tekrardan. Bunlara dikkat edin. Medyum ve yıldızname isimlerini görürseniz bunlardan uzak durun. Allah Celle Celaluhu bizleri muhafaza eylesin.